Cemaat-i Müslimin, İhvan-ı Din. Efendi Hazretlerimizin Kuddise Sırru'nun hikmetli sözlerinden okumaya devam ediyoruz. İbadet bahsi. Buyuruyor ki Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırruh, para nedir ki yahu? Sen Allah Celle Celaluhu için yaratıldın. Para altın için değil, para senin için yaratıldı. Sen Allah Celle Celaluhu için yaratıldın. Para altın için değil. Para diyor senin için yaratıldı. İnsanlar burayı işte karıştırıyor. Anladın? Burada çok ince bir ayrılık var. Ayrıntı var. Yani nedir o? Mesela insan Allah Celle Celaluhu yolunda giderse Allah Celle Celaluhu zaten ona dünyalığı veriyor. Dünyalığı ona veriyor. Ama insanlar sadece dünyalık için hareket ederse bu sefer ahiretten mahrum kalıyor. Anladın mı? O işte ahiretten mahrum kalmak zaten en büyük sıkıntı. Belki dünyada sadece dünyanın peşine koşarsın. Dünyada evin olur, atın olur, katın olur, yatın olur, araban olur, her şeyin olur. Ama ahiretten mahrum kalırsın. İşte bu sefer en büyük sıkıntı orada işte. Öldüğün zaman Allah muhafaza en büyük sıkıntılarla baş başa kalırsın. Ama zaten Allah için yaşarsan, Allah için gidersen, helal harama dikkat edersen, namazın abdestini e, kılarsan, güzelce e, helalinden kazanırsan, çalışırsan zaten Allah Celle Celaluhu vereceğim diyor. Mesela bir zikir var. Kitaplarda zikredilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Kim ki diyor sabah namazından evvel yüz kere Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim, estağfurullah ve etubu ileyh. Yüz kere bunu diyor sabah namazından evvel derse. Düşün. Güneş doğmadan önce. Bunu yüz kere söylerse diyor, ne kadar diyor dünyadan kaçarsa kaçsın diyor, dünya onun peşinden koşar diyor. Anladın mı? Her gün yap. Madem öyle dünyalık istiyorsun ama namazını kılmak şartıyla. Helallere, haramlara dikkat etmek şartıyla. Anladın mı? Namaz yok, abdest yok. Sen o zikri sabaha kadar söylesen sana tesir etmez. Ne zaman tesir edecek? Allahu Teala itaat yolunda yaşadığın sürece bu zikrede devam edersen dünya diyor peşinden koşar. Bırak düşün. Yani ben istemiyorum yeter ya Rabbi istemiyorum dersin ama hala dünya senin peşinden koşar. Mevla yani bütün dünyayı senin hizmetine verir. Bu zikre devam edenlere. Et ne var yani? Kurban olayım. Ne için yaratıldık yani? Mevla'yı zikretmeyeceğiz de ne yapacağız? Millet zannediyor ki çalışmayla para kazanacağım. Çalışacağım, yatacağım, kalkacağım.
Sabah kalkacağım, işe gideceğim. Akşam yatacağım. Sabah kalkacağım, işe gideceğim. Çalışacağım. Mesai, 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 mesai. Ondan sonra e, tamam da yani bir, bu işin ucunda da bir ölüm var. İnsanlar ölümü hiç düşünmüyor yani. Öldüm mü Allah muhafaza. Onun için ahiret var. Ahirete hazırlanmak lazım. Az olsun, pak olsun, Mevla ile baş başa olsun diyor. İbadet yani düşün. Yani az da olsa temiz, pak, sadece Allah rızası için olsun. İbadeti firar eder gibi yapmayalım. Bizim hanım çocukları yıkarken gözlerine sabun kaçardı. Onlar da firar etmek isterdi. İşte bizim namazımız da gözümüze sabun kaçmış gibi olmasın. Yanımızda bir adam çalıştırıyor, yanınızda bir adam çalıştırıyor olsanız, o adam devamlı aman şu işi bitirsem de hemen gitsem diye isteksiz isteksiz çalışsa, siz hiç onu sever misiniz? Sevmezsiniz. Şimdi ibadette de işte böyle mesela, düşün şimdi cuma namazı kılıyoruz ya mesela, farz. Farzı kıldıktan sonra püş, ulan bir gürültü, bir patırtı, bir bakıyorsun, bütün mescit boşalıyor, camiler boşalıyor. Niye? Zorla kılıyor adam sanki böyle. Hani bir an önce bitsin de kaçayım hemen. O, o dertte yani, Allah muhafaza. Onun için ya ne kadar durursan mescitte senin için o kadar kârdır yani. Ne kadar durursan mescitte o kadar kârı var sana. Onun için hemen gitmemek lazım. Söylüyorum bak her zaman cuma namazı on altı rekat. on altı rekat cuma namazı. Sen altı rekat kılıp da gidersen sünnete muhalif bir iş yapmış olursun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e muhalefet etmiş olursun. on altı rekat cuma namazı, on altı rekat kılacaksın. Hocam şimdi Anadolu'da köylerde on rekat kılıyorlar. Anadolu'da kılabilirler. Anladın? Onun için sen ne, neye bakacaksın? Mezhep kurucusuna, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında tamam belki zuhri namazı, vaktin son sünneti belki yoktu ama neticede mezhep imamlarımız onu da ne yaptılar? Yine ilmi e, sonuçlarla zuhri ahir ve vaktin son sünneti namazını ne yaptılar? Cuma namazına eklemiş oldular. Niye? Eskiden çünkü cuma namazı bir beldede kılınıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önderliğinde bir beldede kılınıyordu. Sonradan İslamiyet genişleyince, yayılınca, beldeden beldelere geçince İslamiyet, işte araya yollar girdi, zaman girdi, köprüler girdi, deniz girdi, bilmem ne. Bu sefer cuma namazının şartları oluşmamaya başladı. Onun için İslam alimleri dediler ki, he, cuma namazının şartları da oluşmamaya başladı. Onun için biz ihtiyaten bu zuhri ahir namazını kılalım. Zuhri ahir namazı neydi? O vaktin öğle namazı.
Zuh- zuhur demek öğlen demek. Ahirde son öğle namazı. Son öğle namazı hangisi? İşte o vaktin öğle namazı. Anladın mı? Zuhri ahir diye o namazı kılıyoruz ki şayet cuma namazının şartları kabul şartları tam böyle meydana gelmediği için eğer namazımız olur da kabul olmazsa zuhri ahir namazı kıldığımız o vaktin öğlen namazı yerine geçsin diye o namazı kılıyoruz. Bak buraya yazdım ben yazıyla. Zuhri ahir namazını kılmadan çıkmayalım. Burada yazıyor. Anladın? Hani o namazı cuma günü o namazı kılmadan asla çıkmayacağız. Çok önemli şeyler yani bunlar. İnsanlar bilmiyor. Koç, şu kapıyı kapatsanız zahmet. Onun için yani ibadetlerimiz böyle bir an önce gideyim. Zaten kimi bazı insan cumadan cumaya namaza geliyor. Ya Rabbi onlara da beş vakit namaz nasip eyle. Düşün. Kimi insan cumadan cumaya namaza geliyor. Onda bile hemen böyle kaçmaya çalışıyor. Mübarek adam. Zaten haftada bir geliyor. Haftada bir geliyorsun. Hiç olmazsa bir on altı rekat kıl da bir Mevla'ya bir secde et ya. Bir alnı secde görsün da. Hani hemen ikiyi kılıp da kaçma ya. Nereye gidiyorsun? Fe eyne tezhebun. Nereye gidiyorsun ya? Otur. Mübarek kıl namazını güzelce yavaş yavaş ağır ağır kıl namazını, tesbihini çek, duanı çek, duanı et, git. Ondan sonra. Tamam, bir şey demiyoruz yani. Burada yatacak kalkacak halin yok yani. Tabii ki işinin başına gideceksin ama diyorum ya hiç olmazsa ibadetlerimizi güzel bir şekilde yapalım. İnşallahu Teala. Düşün ben şimdi cuma namazını burada bitiriyorum. Arkamı bir dönüyorum, bir kişi var. Bir kişi kalmış. Ulan yani bu tesbih çekmek sünnet, bana mı sünnet yani <laughs> mübarek adamlar? Hepinize sünnet. Bu tesbih çekmek herkese sünnet. E on altı rekat kılmak herkese sünnet. Anladın mı? Namaz, cuma namazını hakkıyla bitirmek herkese, yani cuma namazı farz ama diğer yani komple ibadeti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uygulamasından bab alırsak herkese on altı rekatı hakkıyla kılmak sünnet. Ama millet işte diyorum ben mesela işte nefsine uyuyor, aldanıyor, şey yapıyor. Ya Rabbi uyanmak nasip eyle. Benim mantığım almıyor, almıyor derler. Allah mantığını alsın. Mantığın yok olsun senin. Sen mantıktan değil belki mantıdan anlarsın. Yiyince de ağırlık verir, o ağırlıkla da ibadet edemezsin demiş. Bazı insanlar şimdi ayet okuyorsun, benim mantığım almıyor diyor. Hadis okuyorsun, benim mantığım almıyor. Bu iş mantık işi değil. Bu iş vahiy işi. Mevla Teala vahyetti, emretti, amenna ve saddakna diyeceksin. Olay bitti. Tamam mı? Mantık işi değil yani. Anladın? Hocam misal ver. Mantık işi olmadığını misal. Mesela insanlar bazı şeyleri mantığına yoruyor. Mesela yirmi koyun diyelim ki kırk koyuna kırk koyuna bir koyun zekat düşüyor değil mi? kırk koyuna. seksen koyuna kaç tane düşer?
İşte bak mantık, mantıken iki tane düşüyor. Halbuki değil. yüz yirmiye kadar bir tane düşüyor. Anladın? İşte mantık işi değil bu iş. Anladın mı? Mevla Teala diyor ki yok kardeşim diyor. Yine ya ben sayısını yanlış söylemeyeyim de yüz yirmiye kadar olması lazım. Allahu alem. Anladın? Yani şu sayıya kadar iki tane düşer diyor. Sizin kırka bir tane, seksene iki tane değil. yüz yirmiye üç tane değil. Ben diyor böyle istiyorum. Kulum bitti. Onun için mantık işi değil bu işler. Mevla Teala ne buyuruyorsa ona amenna ve saddakna diyeceğiz, itaat edeceğiz. Buradaki zahmet nokta bile olsa ahirette o nokta kalkacak, rahmet olacak. E, tabi ibadetlerde biraz zahmet var. Zahmet var. Uğraşıyoruz değil mi mesela? Tuvalete giriyorsun, çıkıyorsun, istibrası, istincası, işte abdest alıyorsun. Ondan sonra ruku yapıyorsun, secde yapıyorsun, kıyam, kıraat yapıyorsun. Biraz zahmet oluyor. Ama o zahmet ahirette hep rahmete dönüşecek, rahmet olacak. Hani bir tabir vardır ya, şalvar ıslanmadan balık tutulmaz. Hem diyorsun ki ben balık tutacağım, hem de şalvarım ıslanmasın. Nasıl olacak? E giriyorsun zaten şalvarın ağı sarkık, denize gireceksin. iki üç adım atacaksın dereye, denize neyse, o şalvar ıslanacak yani. Ağı suya değecek. Ondan sonra balık tutup çıkarsın. Ama şalvar ıslanmadan o balığı tutamazsın. Yani biraz zahmet olacak ama o zahmet rahmete dönüşecek. Evet. İbadetim kabul olmaz, olunmaz diye korkarsak kabul olunur. Cemaat-ı Müslimin. İbadetim kabul olunmaz diye korkmamak lazım. Tabi hocalara sormak lazım. Hocam şöyle yapıyorum, doğru mudur? Hoca sana doğrusunu anlatsın. Ama ben, ben şimdi yapsam da kabul olmaz falan diye korkmamak lazım. Hakkı, hakkını öğrenip, doğrusunu öğrenip yapmak lazım. Bilerek de yanlışta böyle ısrar etmemek lazım. Herhangi bir insan ibadetteyse doğrudan doğruya cennettedir. Herhangi bir insan isyandaysa doğrudan doğruya da cehennemdedir diyor Efendi Hazretleri Kuddise Sırruhu. Yani bir insan namazdaysa, abdestteyse, gusüldeyse, zikirdeyse öldüğü zaman yani biz zan, zannına bakarız, zahire bakarız. Yani deriz ki bu adam cennetliktir, yani cennettedir. Ama bir insan isyandaysa, kumardaysa, zinadaysa, içkideyse, alkoldeyse, kumardaysa mesela onun da zahirine bakarak mesela Allah muhafaza ölse o da deriz ki cehennemdedir. Niye? Çünkü temutune kema ta'işun, nasıl ölürseniz, nasıl yaşarsanız öyle öleceksiniz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Nasıl ölürseniz de öyle diriltileceksiniz. Nasıl diriltilirseniz öyle de haşrolunacaksınız buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi, razı olduğun yerlerde emaneti teslim etmeyi cümlemize nasip eyle. Razı olmadığın yerlerde bulunmaktan da cümlemizi muhafaza eyle. Amin. Lillahi Teala'l Fatiha.